Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar, dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyerek sizlerleyim ve on dört Şubat haftası burç enerjileriyle buradayım. Boğa burcuyla devam edeceğim. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Boğa olan arkadaşlarım, sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Aynı zamanda benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. <clears throat> Sevgili Boğa burçları, arkadaşlar sizler bu hafta bir küskünlüğe son vereceksiniz. Hani bu aslında genel manada çoğunluk olarak aşka bağlı bir küskünlüğe son verme olacak ama hani ben hayatımdaki kişiyle, partnerimle ya da eşimle, sevgilimle küs değilim Serap diyorsanız başka küs olduğunuz biriyle de barışma, anlaşma yapabilirsiniz. Ee, bir küslüğe son vereceksiniz. Böyle bir uzun süredir görmediğiniz, özlediğiniz biriyle yüz yüze gelme, hasret geçirme, bir, geçirmeye dair bir zamanınız olacak. Bu hafta bu şekilde bir gündeminiz olacak. Bazılarınız için ise sevgili arkadaşlar, geçmişte kırgınlığınızı, kızgınlığınız olup da içinizde tuttuğunuz e, bazı cümleleri bir kişine, bir kişiye had bildirmeyi bu hafta yaşayacaksınız. Birine haddini bildireceksiniz. Yani ben çizgimi netleştiriyorum ama sen duracağın yere bil diyecek olanlarınız var. Ee, ve şunu söyleyebilirim ki sevgili arkadaşlar, teklif alabilirsiniz, teklif verebilirsiniz. Ee, hem de on dört Şubat günü, sevgililer günü, e, böyle bir evliliğe ilk adımı atacak olanlarınız var. Beklemediği bir sürprizi yaşayacak olanlarınız var. Ne olursa olsun hayatın zorluğu bir kenarda kalsın ama ben mutluluğumu yaşıyorum, ben mutluluğa adımımı attım diyenleriniz olacak bu hafta. Boğa burcu için yoğun bir hafta olacak sevgili arkadaşlar. Hem artılarda yoğunluk hem eksilerde yoğunluk olacak ama duygusallığa dair, aşka dair on dört Şubat haftasında Boğa burcu olan arkadaşlarım sizler e, yaşayacaksınız güzellikleri, bunu bilin. Hani böyle tam olarak etekleriniz zil çalacak şekilde güzellikleri yaşayacaksınız. Bundan bilginiz olsun derim sizlere. Bakalım aklınızdaki kişide durumlar neymiş? Aklınızdaki kişi bu hafta dengeleri oturtmakta biraz zorlanacak. Onun böyle bir çocuk mutluluğu, bir çocuk sevinci olacak. Yani bir çocuk haberi alabilir, kendi çocuğunuzla ilgili bir mutluluk, bir sevinç yaşayabilirsiniz. Ee, onun böyle bir gündemi olacak. Ee, ve aklınızdaki kişinin bir yurt dışı gündemi de var sevgili arkadaşlar. Yurt dışı bağlantısı kurma, yurt dışına gidip gelme ya da belki de o bir yurt dışında başka bir ülkededir.
Bunlarla ilgili gündemleriniz olacak ve aklınızdaki kişi de arkasını dönmüşlük var. Yani e, size karşı küs olanlar, aklındaki kişiyle küs olanlar hayata, ilişkiye bu hafta yeni bir sayfa açacaksınız. Güneşim doğuyor, ben ilişkime başlıyorum diyecek, kendini buna hazırlıyor. Tabii ki bunun adımını atmaya dair dengeyi oluşturmakta zorlanıyor ama bu adımı atacak. Tamamıyla yüzü dönük bir şekilde sizinle hayata yepyeni bir sayfayla başlayıp devam edecek diyebilirim sizlere. Peki şöyle bir enerjilere bakalım. Orada durumlarınız neymiş? Arkadaşlar sizin enerjinizde imkansız gördüğünüz bir şey yaşama olacak. Yani böyle bu imkansız, bunu yapamam, şu noktaya adım atamam dediğiniz ne varsa enerjiniz bu konuda size böyle bir dürtüde bulunacak. Bunu yapabilirsin, tam zamanı. Yani iç sesinizi dinleyin. Enerji size iç sesinizi dinletecek ve iç sesiniz size ne söylüyorsa o doğru olandır, bunu bilin. Annelerden fikir alma, anneden yardım alma enerjisi içerisinde de olacaksınız aynı zamanda. Ve şunu söyleyebilirim ki sizlere sevgili arkadaşlar, kendi enerjinizin içerisinde tamamıyla kutsal bir ışık. Ee, içinizden gelen sesin doğruluğu sizi gökkuşağı gibi renklendirecek. Siz buna hazırsınız. Bundan taraf bilginiz olsun. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman ise ne olursa olsun o böyle çok dua eder bir modda. İstekleri var, arzuları var, sizinle bir araya gelmek var ya da sizinle yaşamak istediği şeylerin duasını ediyor ve ilahiden yardım istiyor ve onun enerjisinde e, bu yoğunluk olacak bu hafta. Ve şunu söyleyebilirim ki ne olursa olsun hayata yeniden başlama. Hani böyle öldüm deriz ya bazen, öldüm dediği noktada aklınızdaki kişi enerjide tekrar hayata dönüş sağlayacak. Bunun bir yolunu, bir fırsatını bulacak ve özellikle küs olanlar Boğa burcunda, bunu sizde de görüyorum, aklınızdaki kişide de tamamıyla bir barışma, bir irtibat sizler bu hafta sağlayacaksınız. İş, meslek, kariyer yönüne geldiğimiz zaman ise bir fırsat oluşacak arkadaşlar ve siz bu fırsatı değerlendireceksiniz. Bir ortaklık başlangıcı da olabilir. Şöyle bir ortak olmasanız da, bir kar ortaklığı olmasa da tamamıyla döngüde iki kişiden yardım alma, fikir alma gibi de bir gündem yaşayacaksınız. Bu fırsatı doğru değerlendirebilmeye dair ve bu fırsatı sizler en doğru şekilde değerlendireceksiniz. Bilginiz olsun. Ben ne yapmalıyım kısmına geldiğim zaman ise ne olursa olsun kendini bir tanrıça gibi hisset diyor kart size. Neye ihtiyacın varsa zaten hepsi senin kendi içinde. Bakın enerjide de iç sesiniz dedi ya arkadaşlar. Ben ne yapmalıyım kısmı da size iç sesinize uymanızı tavsiye ediyor ve diyor ki Hazırsın. Her şeye, yaşamak istediğin her şeye hazırsın. Ruhun buna hazır, sen buna hazırsın. Daha fazla erteleme, daha fazla bekletme. Yapman gereken bir şey varsa mutlaka bunu yap diyor. Ben ne yapmalıyım kartları sizlere. Peki bir de Boğa burcuna melek mesajı alalım. Bakalım o ne der? Melek mesajınız der ki, üzerinde yürüdüğün doğru yol olarak gözüküyordu. Ancak şimdi bir zorluğun içinde ilerliyorsun. Yolun sonunda seni çok daha fazla mutlu edecek, daha iyi bir yön bulunmakta. Tekrar doğru rotaya yön bulmak için iç sesini dinle. Bakın arkadaşlar, üçüncü deste üçüncü mesaj. Tekrar doğru rotaya girebilmen için değişiklikler gerekli, adımlar gerekli. Gücünü ve ihtiyacın olmayan dramayı hayatına getiren olumsuz insanlardan kaç diyor melek kartı sizlere. Aldım, kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz videonun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Sevgililer gününüz kutlu olsun şimdiden. İnşallah ki gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.